Mert, gel de anne sınıfa bayrak vereceğim.
Evet sayın velilerimiz, sevgili öğrenciler, başlıyoruz programımıza.
Sayın Okul Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, değerli konuklar ve sevgili öğrenciler. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı sebebiyle hazırlamış olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz. Bir gün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize Cumhuriyet armağan edişinin 101. yıl dönümüdür. 29 Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir atılımın başladığı gündür. Biz Cumhuriyet'le buluşuyor, onunla yaşıyoruz. Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz diyen ve sonrasında Cumhuriyetimizin kurucusu olan Ulu Önder Atatürk ve Cumhuriyet'in kurulmasında emeği geçen tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşuna, ardından da İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Bir memleket yaratan sesini okulda, fabrikada, tarlada, kışlada, Mehmetçiğin dudağında, dalgalanan bayrakta onun sesi, bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi. Okulumuzun müdürü Sayın Mustafa Özkaya'yı günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sayın velilerimiz, kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler. Bugün geçmişimizden aldığımız güçle, ezelden ebede büyük umutlar ve emin adımlarla birlik ve beraberlik içerisinde yürürken, geleceğimizin teminatı ve dirilişin sembolü olan Cumhuriyetimizin kuruluşunun 101. Yıl dönemini kutlamanın gururunu ve coşkusunu hep birlikte yaşıyoruz. Tarih boyunca devletler ve medeniyetler kurmuş, hak ve adaleti insanlığa öğretmiş büyük bir milletin son kalesi olan Osmanlı Devleti son 200 yılını çok zorlu bir şekilde geçirmiştir. Güzel vatanımızın üzerinde çıkar olan birçok ülke Osmanlı'yı yıpratmak ve parçalamak adına her türlü yolu denemiş, sonunda onu hasta adam ilan ederek bütün imparatorluğu paylaşma planları yapmışlardır. Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı sürecinde Osmanlı Devleti birçok cephede savaşmış, ciddi kayıplar vermiş ve bu süreç 1918 yılında ne yazık ki İttifak Devletleri'nin ve dolayısıyla Türk ordusunun yenilgisiyle sonuçlanmıştır. Hemen ardından İtilaf Devletleri büyük bir hevesle yurdumuzun işgaline başlamışlardır. Bu milletin yok olma pahasına da olsa asla tutsak yaşatılamayacağını bilmeleri gerekenler küllerinden tekrar doğacağını da hesap edememişlerdir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıkarak Havza ve Amasya genelgeleri, Erzurum ve Sivas kongreleri ile Türk milletinin tamamını kapsayan bir direniş ve Kurtuluş Savaşı bilincini oluşturmuş ve aziz milletimizi kurtuluşa götüren bağımsızlık mücadelesinin başlamasına vesile olmuştur.
Bütün imkansızlıklar içerisinde milletçe verilen büyük bir mücadelenin ardından düşmanlar topraklarımızdan kovulmuş, sınırları kanla çizilen yeni bir devlet kurulmuş ve devletin adı Türkiye Cumhuriyeti olmuştur. Halkın iradesini en güzel şekilde yansıtan yönetim biçimi olan Cumhuriyet bir asırda bu milleti muasır medeniyet seviyesine ulaştırmış, Türk milleti ise atalarından aldığı mirası her ferdiyle muhafaza etmiş ve ilelebet etmeye devam edeceğine söz vermiştir. Bugün bizlere düşen en büyük görev, ecdadımızdan ve tarihimizden aldığımız ilham ile Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük eserim diye nitelendirdiği Türkiye Cumhuriyeti'nin 101. yılında çalışmalarımızı Türkiye yüzyılına yaraşır bir biçimde azim ve kararlılıkla sürdürerek ülkemizi çağdaş medeniyet seviyesinin üzerine çıkarmak için var gücümüzle çalışmaya devam ederek bu değerleri gelecek kuşaklara teslim etmektir. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü, onun silah arkadaşlarını ve kanlarıyla bu vatan topraklarını bizlere vatan yapan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi milletçe sonsuz minnet ve şükranla, rahmetle anıyor. Cumhuriyet Bayramımızı en içten dileklerimle kutluyorum.
Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda vatanın hür göklerinde dalga dalga, köy köy, şehir şehir atamın sesi yükselir. Şimdi okulumuzun ana sınıfı A şubesi öğrencileri sizler için Cumhuriyet şiirini seslendirecek.
Cumhuriyet. 29 Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet bizlere armağandır atadan, egemenlik sesleri yükseldi Ankara'da. Al bayrağım göklerde dövüşle dalgalanır, Cumhuriyet Bayramı hem kuvaçta kutlanır.
Atatürk diyor ki, benim naçiz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Şimdi okulumuz 1A sınıfı öğrencilerinden Aslı Gündoğdu ve Habib Emir Çığır sizler için En Sevinçli Günümüz adlı şiiri okuyacaklar.
Cumhuriyet Bayramı en sevinçli gün bize diye söze başladı öğretmenim dün bize. Kurtuluş Savaşı'nı kazanınca ordumuz temizlendi düşmandan baştan başa yurdumuz.
Sen bize ekmeksin, havasın, susun. İyice kulak ver, dinleyin, susun. Tarihin yazdığı koca ulusun milli egemenlik öyküsüdür bu. Şimdi okulumuzun ana sınıfı C şubesi öğrencileri Türkiye adlı gösterilerini yapacaklar.
Yakışır bize aydınlıklar. Sen de söyle bunu kendine. Düzelir bütün yanlışlıklar. Yürüyelim arkadaşlar. Bizim için savaşanlar, çok çalışanlar, bizden zafer bekliyorlar. Bayrak bizde, sıra bizde arkadaşlar, hepimizin bu topraklar. Köylüsü, şehirlisi, işçisi, efendisi, el ele veririz elbet. İşte Cumhuriyet, işte medeniyet, hakkını veririz elbet. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Bayrağımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız.
Bizim için savaşanlar, çok çalışanlar, bizden zafer bekliyorlar. Bayrak bizde, sıra bizde arkadaşlar, hepimizin bu topraklar. Duman tüter köyün bacalarında, kudret yağar şehire. Bizimleyiz atam, sen merak etme, büyüyor yeni Türkiye. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Bayrağımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Bayrağımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Türkiye için, vatanımız için hep beraber çalışacağız. Çocuklarımız için, geleceğimiz için hep beraber başaracağız. Yakışır bize.
Şuradalar bak. Bak Erva var orada.
Atatürk diyor ki, demokrasi ilkesinin en yeni ve akılcı uygulamasını sağlayan hükümet biçimi cumhuriyettir. Şimdi 1B sınıfı öğrencilerinden Muhammed Mustafa Gökdoğan Cumhuriyet Bayramı adlı şiiri seslendirecek.
Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyet Bayramı ne güzel
Bize. Milletimiz bir olup düşmanı getirdi dize. Bayrakları asalım, sevinelim, coşalım. Bu güzel bayramı beraber kutlayalım.
Selam olsun halkıma, ulusuma, yurduma. Hürriyetin temeli cumhuriyet yazdırdık. Yurduma güvenlik verene selam, selam yurduma. Coşmuştur al bayrağı, başımızda gezdirdik. Şimdi okulumuzun 2D sınıfı öğrencilerinden Elif Ela Karadağ ve Eymen Uysal Bayrak adlı şiiri okuyacak.
Bayrak! Ey mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü, kız kardeşimin gelinliği, şehidimin son örtüsü. Işık ışık, dalga dalga bayrağım, senin destanını okudum, senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandığın yerde ne korku, ne keder, gölgende bana da, bana değer ver. Sabah olmasın, günler doğmasın ne çıkar? Yurda ay yıldızının ışığı yeter. Savaş bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık. Dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgene sığındık. Ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı, barışın güvercini, savaşın kartalı, yüksek yerlerde açan çiçeğim, senin altında doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim, yeryüzünde yer beğen, nereye dikilmek istersen söyle, seni oraya dikeyim. Her bayram gelişinde aklıma Atatürk'üm gelir. Görürüm onu koca tepede düşünür, halkım diye, anam diye, vatanım diye. Umut bir ışıktır gözlerinde. Şimdi okulumuz 2B sınıfı öğrencilerinden İmdat Tuğra Köprübaşı ve Ayperi İnlidere Cumhuriyet Marşı adlı şiiri seslendirecekler.
Arkadaşlar, darbeler, savaşlar, sırtımız yere.
Dalgalansın her tarafta şanlı Türk'ün bayrağı. Korumaktır ve yüceltmektir azmimiz bu Toprağı, bu vatan hiç sensiz olmaz ey güzel cumhuriyet. Milletim öyle demiştir, ya ölüm ya hürriyet.
Cumhuriyet, cumhuriyet, en güzel şey hürriyet. Nice zahmet, nice emek ver sana bu millet. Gazimiz sen en büyük yadigarsın bana. Nice zahmet, nice emek ver sana bu millet. Aydınlıktır geleceğim, mutluluğa ereceğim. İnançla yürüyeceğim, mutlu yoldur Cumhuriyet. Şimdi 3D sınıf öğrencilerinden Reyyan Urgan, okulumuzun öğretmenlerinden Sayın Yalçın'ın kaleme aldığı Bu Bayram Benim adlı şiiri seslendirecek.
Bu bayram benim, elimde bayrağım, kalbimde atam, törene giderim. Bu bayram benim, ne mutlu Türk'üm, doğruluk yasam, bayrama giderim. Bu bayram benim, barışa elçiyim, savaşa kartal, kanımdan hediye, bayrağımı al, atamdan armağan, kutsal mı kutsal, bayrama giderim. Bu bayram benim, özgürlük onurum, yaşatmak sevdam, Türk olmak isterim. Bin kere doğsam, yağmurda ıslansam, soğukta donsam, bayrama giderim. Bu vatan benim, Cumhuriyet adı, en güzel bayram. İndirtmem bayrağı, yalnız ben kalsam. Güneş erken doğsun, olmasın akşam, bayrama giderim. Bu bayrak benim. Edirne, Niğde, Erzurum, Van'ım, milletim azizdir, kutsal vatanım. Severek veririm, nedir ki canım? Bayrama giderim, bu millet benim. Yaşa Cumhuriyet, çok yaşa vatan. Hepimiz kardeşiz, bizimdir vatan. Canımızdan aziz, kutsaldır vatan. Bayrama giderim, bu vatan benim. Yalçınım coşarım, her bayram günü. Yaşarım bugünü, unutmam dünü. Nasıl sevinmem ki Türk'ün düğünü, bayrama giderim. Bu bayram benim.
Vur ozan telleri özgürcesine, milli egemenlik türküsüdür bu. Dinle bak, kulak ver Türk'ün sesine, milli egemenlik ülküsüdür bu. Şimdi 1B sınıfı öğrencilerinden Miraç Mert Can Feda'yı 29 Ekim adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Geldi bize ne mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Onun al rengini bütün bir dünya tanır.
Bayrakları bayrak yapan Üstündeki kandır. Toprak eğer uğrundan ölen varsa vatandır. Şimdi 3C sınıfı öğrencileri Sonsuza adlı müzikli gösterilerini yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Cumhuriyet, fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur.
Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kırmızı bayrağım Atatürk'ten emanet. Kırmızı bayrağım gökte dalgalanıyor. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep koruyacağız. Sonsuza, sonsuza, sonsuza dek onu koruyacağız. Kurtuluş Savaşı'nda birlik oldu bu millet. Tek bayrak, tek yürek, kuruldu Cumhuriyet. Sonsuza, sonsuza, sonsuza kadar biz onu hep
Cumhuriyet, fikirlerde, doruklarda yarattığı güvenlik itibariyle büsbütün yeni bir hayatın müjdesi olmuştur.
İçinizdeki Cumhuriyet ateşi hiç sönmesin. Cumhuriyetimizin daha nice yıllarında bağımsızlık bayrağımızı göklerde dalgalandırmaya gençler adına söz veriyoruz. Cumhuriyet Bayramı kutlama programımız burada sona ermiştir. Kutlama etkinliğimize katılan herkese teşekkür ederiz. Hepinizin Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun.